17 nereden çıktı? 17 32 12 07 2023. Üçüncü mekandayım. 8-10 tane tarla var. Sağlığınıza. 8-10 tane tarla var. Her biri 8 dönüm. Tek tapu, 4 ortak. 4 ortaklardan biri benim. Üçüncü mekandayım. Sağlığınıza. Kız arkadaşlarımla buraya geldik. Mangal yapma. Kulakları çınlıyordur kız arkadaşlarımın. Bu tarla 8 dönüm. Bu da 8 dönüm. Bunun arkasında bizim tarla var 8 dönüm. Onun arkasında o da 8 dönüm. Tarlalar ortak. 4 ortak. 8-10 tane tarla var. Sağlığınıza.